Türkiye'de birçok tıp fakültesinde dekanlık, başhekimlik yapmış, Sağlık Üniversite eski rektör yardımcısı ve halen Kartal Lütfi Kırdar Eğitim Araştırma Hastanesi'nin göz kliniği şefi, yıllarca ulusal medyada düzenli makaleler yayınlamış, bugüne kadar yayınlanmış on dört kitabı bulunan Rize Azaklı Köyü değerli hemşerimiz Azaklı Köyü'nde. Topluma, ülkemize sağladığı üstün hizmetler yanında hemşeri olarak her sıkıntımızın, her sıkıntımızda yanımızda olan Profesör Doktor Şaban Şimşek hocamıza Beykoz Rizeliler Derneği olarak üstün hizmet ödülünü layık gördük. Sonbaharda planladığımız bu programı aslında bir kararla bugüne aldık. Zira değerli hocamız geçen yıl kaleme aldığı ve takdir gören Kur'an'ı Kur'an'la Anlamak isimli kitabının geçen hafta ikincisi basın, baskıya alındı. Dostlarımız bilir ki, dostlarımız bilir ki kitabın ilk baskısının da ilk imza ve söyleyişini yine derneğimizde yapmıştık geçen sene. Bu kez de böyle olsun istedik. Gene bu baskıdan sonra ilk e, burada bir e, açılış yapalım dedik hocamızla. Avrasya grubunun desteğiyle programı bugün burada gerçekleştiriyoruz.